Gelin çocuklar. Herkese selamlar. Güzel bir gün. Yapılacak bir sürü iş var. Önce ne yapacağız? Önce dur oğlum dur. Önce sabah aradılar ilçe tarımdan. Dediler ki biz bugün sizin kuzularınızın küpelerini takmaya geleceğiz. Sevindik. Kalktık, hayvanların yemini, suyunu vesaire verdik. İşlerini bitirdik. Bekliyoruz. Hala gelen giden yok. İnşallah gelecekler. Çünkü başvuralı uzun zaman oldu. Malum deprem hem onların hem de bizim tabii ki işlerimizi etkiledi. Onlar da araçlarını diğer kurumlara göndermişler. Doğal olarak araçları olmadığı için dışarı çıkamıyorlarmış sahaya. Biz de anlayış gösterdik yani. Bu olağan bir durum değil sonuçta. Neyse ki biraz normalleşmeye başlayınca işler, onlar da gelmeye karar vermişler. Şimdi size hem ağılın durumunu göstereyim, hayvanları göstereyim. Hem de eğer ilçe tarımdan görevli arkadaş gelirse birlikte küpelerini yapalım. Sonra taş eve geçeceğiz. Orada yapacak çok işimiz var ama çok var. Sırasıyla hepsini yapacağız. Kuzular. Bunlar baş belası koçlarımız. Bunlar kuzularımız. Büyümüş kuzularımız. Bunlar annelerimiz ve anne adayımız. Daha doğrusu bir tane annemiz var. O da önceki gün dünyaya bu güzeller güzeli kızı getirdi. Nerede annesi? Annesi şu baştaki miydi? Evet. Bu. O güzeller güzeli kuzuyu dünyaya getirdi. Bunlar bizim canavar kuzularımız. Artık büyüdüler. Bunlar da şunların anneleri. Şimdi o kuzumuz biraz rahatsız, ishali var. O yüzden bunların yanından ayırdım. Ona bir iki gün özellikle böyle özel davranacağım. Bu da birkaç gün burada annesiyle vakit geçirdikten sonra diğer kuzuların yanına, annesi de diğer annelerin yanına geçecek. Evet, ortada sadece saman var, ben varım. Başka kimse yok. Hayvanların buraya geçmesi yasak. Hadi bakalım.
Tamam.
Koçları küpeledik. Buradaki kuzuları küpeledik. Buradakileri de küpeledik. Şimdi yavrulara geçiyoruz.
Evet arkadaşlar, koyunlarımızın, koçlarımızın, kuzularımızın hepsini artık küpeledik. Hepsi kayıt altında. Bir miktarı kayıt altındaydı, bir miktarı değildi. Şimdi artık hepsi kayıt altında. Hepsinin kulaklarında küpeleri var. Cinsleri belli. Yakında onlara şimdi isimleri de vereceğiz. Bazılarının isimleri var zaten. Seval, Meral. Meral orada. Seval nerede? Seval de arkada. <laughs> Hadi bakalım. Diğerlerine de sizinle beraber isim bulacağız. Bunlar da doğum yapmış annelerimiz. Buradaki kuzumuz bugün biraz hasta, ishali var. O yüzden diğerlerinin yanına almadım. Çünkü onlar yem yiyor. Bunun yem yememesi lazım. Annesinin sütüyle ve o otla idare etsin bugün. Bunlar da koçlarımız tabii. Buraya hala bir otluk yapamadım. Ama gördüğünüz gibi burada hayvan yürümediği için ben böyle önlerine itiyorum, yiyorlar. Ama tabii ki yapacağım. Bunlar da dişi toklularımız. Bir tane erkek var aralarında ama o da toklu olduğu için henüz zararsız, o yüzden burada kalabilir. Evet, burada işimiz bitti. Günaydın kızlar, hanımlar, beyler, merhabalar. Sizin de keyfiniz yerindeymiş. İyi bakalım. Civcivlerimiz çıkmaya başladı. Onlara yeni yer gerekiyor. Şimdi paletlerden kümesin içinde damızlık tavuklarımız için ayırdığımız yeri Civcivlik yapacağım. Nasıl yapacağım ben de bilmiyorum. Elimde paletler var. Muhtemelen bu paletlerden bir şeyler yapmaya çalışacağım. Şimdi bu paletlerden alıp civcivliğimizi nasıl yapacağız? Bu paletleri oraya götürünce karar vereceğim. Ölçüleri ne olacak? Bakacağız. Hadi başlayalım bakalım. Güzel bir gün. Tam çalışılacak hava. Ne çok sıcak ne de çok soğuk. Başlıyoruz. Evet, yavaş yavaş şekillenmeye başladı. Önce altını temizledim. Sonra paletleri yavaş yavaş koymaya başladık. Şimdi burası, şu bölüm nispeten buradan biraz daha küçük. Yani burası yeni doğan civcivlerimizi koyacağımız bir ünite olacak. Hatta belki şurayı bölebilirim. Orası olabilir. Burası da daha büyük civcivlere ayırabileceğimiz bir alan olur. Çünkü burası oldukça büyük. Buraya 100 tane civciv koyabiliriz. Dolayısıyla hiç burayı bölmeye gerek yok. Evet. Şuradan bir kapı açarak burayı halledebilirim. Şimdi buraya da bir palet koyacağım. Yani şu alan şöyle L şeklinde buraya kadar. Şöyle şuradan göstereyim. Buraya aşağı yukarı 200 tane civciv koyabilirim. Şöyle şuraya doğru dönecek. Çünkü orayı kapatacağım. Evet, güzel olacak. Büyük civcivlere biraz daha geniş alan ayıracağız. Şimdi şurası için de ben palet getireyim. Orayı da halledelim. Daha sonra orayı izole edeceğiz. İşte aralarına köpükler koyacağız vesaire. Güzel olacak inşallah. Hadi bakalım. Birinci bölümü bitirdim. Şöyle içini, tavanını bile böyle duvarlarını, zeminini, bakın altta palet var. Böyle zeminde değil. Paletin üstüne kartonları serdim. Bu kartonları da zımbaladım. Böyle düşmesin diye. Daha sonra oraya bir ısıtıcı ampul, bir de normal ampul koyduk. Bu zaten ısıtıyor aynı zamanda. Civcivlerimiz burada.
Suları, yemleri derken burası bunların artık üşümeyecekleri bir hale geldi. Şu alta da şu kırmızı olan, pembe mi kırmızı mı artık, şeyleri serdim, kağıtları serdim. Onları böyle günlük temizleyerek altlarının kuru kalmasını sağlayacağım ki kartonları kirletmesinler. Bunları böyle her gün ya da iki günde bir değiştirirsek herhangi bir sorun kalmayacak. Burası böyle. Bir de burada bunun kapağı var. Kapısı var daha doğrusu. Bu kapının da şu aralarında boşluk var diye üzerine yine bir karton zımbaladım. Bunu da kapıdan şöyle uzak bakın. Kapı burada bitiyor. Kapı burada bitiyor ama ben kartonu biraz daha uzun yaptım. Şimdi buna bir kulp yapacağım. Bir de kilit sistemi yapacağım. Şimdilik bu tuğlayı buraya koyalım. Bu burada bunun işini görecektir. Şimdi gelelim buraya. Şimdi sıra burada. Burada oradan biraz daha büyük bir alan var. Şimdi bu kartonları aldım. Şurada da var kartonlar. Şurada da var kartonlar. Bu kartonlarla bunun da etrafını kaplayacağım. Daha sonra buraya bir kapı yapacağım. Biraz büyümüş civcivlerimizi de buraya alacağız. Şimdi şurayı bir kaplayalım bakalım. Şöyle burası tamam. Burası da tamam. Burayı da kapattım. Şu arkada bir yer var. Karanlık göremiyorsunuz. Şimdi orayı kapatacağım. Sonra da üstü kalıyor. Ve kapı yapınca iş bitecek. Üstü de buradan da kapatabilirim. Alttan da kapatabilirim. Bakacağım onun duruma göre. Alttan kapatırız herhalde ya. Fazla oynatmadan.
Birçok videoda dedim ya, plan yapıyorsunuz ama burada yani kendi adıma söyleyeyim, plan yapıyoruz ama planların birçoğuna sadık kalamıyoruz. Civcivliği yaparken bitirme şeyim vardı, hedefim vardı. Fakat buranın da sulanması, işte gübrelenmesi, bu otların temizlenmesi gerektiği için bir an önce bu budama işlerinin aradan çıkarılması gerekiyordu. Ne yapmak zorunda kaldık? İşte civcivliğe ara verdik. Budamaya geldik. Yani anlatmak istediğim şu: sürekli önceliği olan işler çıktığı zaman önceliği olan işleri tercih ediyoruz. Mesela civcivlik bir gün bekleyebilir ama bu bir gün bekleyemez. Yarın öbür gün yağmur görünüyor. Bir an önce buranın budanması lazım. Dolayısıyla biz de limon bahçemize geldik. Buranın budamasını yapıyoruz. Daha önce biliyorsunuz buraya herhangi bir budama işlemi yapmadık. Yaklaşık 4 yıldır. Doğal olarak inanılmaz bir şekilde artık birbirine karışmış durumda dallar. O yüzden derin ve ciddi bir budama yapmamız gerekiyor. Biz de bugün onu yapıyoruz. Derin budama yaptığımız için böyle büyük bir alet kullanmamız lazım. Küçük makasımız da var. Onlarda da daha küçük dalları, şöyle şu tarz dalları buduyoruz. Bugün burayı bitirme hedefimiz var. Bakalım inşallah bugün burayı bitirip yağmurdan önce limon budaması işini halledelim. Sonra da civcivliğimizin bir tanesini bitirdik. Yarın da diğerini yapalım. Şimdi şu limonları bir budayalım bakalım. Tabii bir de kuruyan dallar var. Arada kuruyan dalları da alacağız. Evet, böyle iyi. Bakın arası ne kadar güzel açıldı. Böyle güzel hava alacak ağaç. Ve daha verimli olacak.
Efendim kızım. Koş neneye, koş. Koş neneye. Şöyle bakın. Hem bu yerlere bakın hem de ağaçlara bakın. Ağaçların arası ne kadar güzel açılmış durumda.
Şimdi budamayla bu iş bitmiyor tabii. Bu budadığımız dalların şöyle kenara çıkarılması, bunların parçalanması, artık sobada mı yakılacak yoksa ocakta mı yakılacak, o şekilde hazırlanması ve taşınması lazım. Bunlar da Valencia portakallarımız. Bu arada gelmişken ben de şu bizim eski kümesin etrafındaki brandaları söktüm. Çünkü yeni yerde bize lazım oluyor. Böyle her fırsatta gideyim de sökeyim istiyordum ama bir türlü fırsat olmuyordu. Bugün gelmişken onu da bir aradan çıkartayım dedim. Götüreceğim eve şimdi. Vay be, şu kümesin dili olsa da konuşsa ne günlerimiz geçti burada, değil mi? <laughs> Durum bu. Bu arada portakalımız artık bitti. Çok az miktarda limonumuz var. Onları da birkaç gün içinde bitireceğiz inşallah. Artık darısı seneye. Şunların haline bakın. Şimdi bunlara girdiğimizde buranın halini göreceksiniz ama bugün akşam oluyor artık neredeyse. Saat 4 gibi. Bir an önce şu kalan son sırayı da yapıp eve döneceğiz. Hayvanlarımıza bakacağız. Muhtemelen yarın yine buradayız. Yarın da dediğim gibi kalan ağaçları, narları ve portakalları, mandalinaları budayacağız. Sonrasında da bu budadığımız dalları kenara çıkarıp onları bir parçalayacağız ufak ufak kullanım durumumuza göre. Evet. Son durum budur arkadaşlar. Şimdi bir an önce bitirip bahçeye dönelim. Evet, burası ne? Burayı neden çekiyorum? Arkadaşlar şimdi biliyorsunuz koyunların sayısının artmasıyla bizim ot giderimiz arttı. Hem de inanılmaz derecede arttı. Ve ekmeye karar verdik. Şimdi 40 tane hayvanımız var. Bir süre sonra bunlar 50 olacak, 100 olacak, neyse. Bunun için de bize ciddi anlamda ot lazım. Ot için de yer lazım. Geçen seneden beri aklımda olan bir yer burası. Fakat sahibi kiralamaya pek yanaşmıyordu. Allah'tan bu sene kiraya vermeyi kabul etti. Burası 40 dönüm bir arazi. Boş. Yıllardır da bir şey ekilmemiş. Toprak nispeten kaliteli, güzel. Şurada bir kedi var.
Pis, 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 pis. Gel pis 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 pis. Sen ne yapıyorsun burada? Kaçma, gel gel. Gel seveyim seni. Gel gel gel. Pis pis pis. Neyse, korktu galiba. Evet, burayı kiralamaya karar verdi. Bizim de aradığımız yer hemen yolun başında. Bakın şu yapının içerisinde dinamosu var ama şey yok, motor yok. Oraya bir motor koyacağız. Burayı ekeceğiz. Burayı yonca ekeceğiz. Hatta bir sonraki videoda buranın sürüm işlemlerini falan göreceksiniz. Burası 40 dönüm yonca tarlası olacak. Bizim muhtemelen ihtiyacımızdan fazla olacak ama ihtiyacını da satarız diye düşündük. Netice itibariyle hayvanların otunu nispeten maliyetleri düşürmek için buraya ekeceğiz. Burayı kiraladık. Burayı sahibi kiraya verdi ama şöyle biraz biz pahalıya tuttuk burayı aslında. Aslında pahalı da değil. Uygun ama neyse. 20 bin liraya kiraladım arkadaşlar. Bir yıllığına. İçinde suyu var dediğim gibi, artezyen var ama bir motor takılacak. Şimdi burayı yarın sabah traktörcü bir arkadaşım var burada. O gelecek. Önce güzelce bir pulluk yapacak. Pulluktan sonra diskaro yapacak. Diskarodan sonra yerin tesviyesini yapacak. Muhtemelen eğer yağmur yağmazsa bu hafta sonu burayı ekmeyi planlıyoruz. Bugün günlerden salı, yani 4-5 gün sonra eğer yağmur yağmazsa buranın ekim işlemini yapacağız. Muhtemelen 2 ay sonra da öyle diyorlar. Yani bu bölgede 2 ayda yoncanın çıktığını söylediler. 2 ay sonra da ilk biçimleri alacağız. 5-6 biçim diyorlar. Biz 4 biçime de razıyız. Hayırlısı bakalım. Yine girdik bir işe. Allah yüzümüzü kara çıkartmasın inşallah. Güzel yer. Hemen yolun kenarı. Burada da suyu var. Yani problemsiz bir yer. Yerin birkaç yıldır ekilmemesi güzel aslında. Dinlenmiş, nadasa bırakılmış. Kaliteli bir toprağı var şu anda. Hayırlısı olsun bakalım. Evet, saat geç oldu. 6'ya geliyor. Hemen hayvanlarımıza bakmamız lazım. Şimdi gidelim hayvanlarımıza bakalım. Bahçemize geldik. Buradan ayrılınca burayı özlüyorum. Tavuklar yine kendilerini yeşilliklere atmışlar. Bir kısmı burada, bir kısmı kümese girip su içiyor. Yani hepsi dışarıda. Bir de gidelim. Koyunlarımızın durumuna bakalım. Sonra hemen yemlerini, sularını verelim. Bu arada muhtemelen bu hafta sonuna kadar yeni tavuklarımız gelecek. Onlar için de kümesi yarın ya da öbür gün müsait olursam, gerçi yarın yine müsait değilim ama neyse. Hazırlamam, düzenlemem lazım.
Ondan sonra da yeni yarkalarımızı oraya alacağız. Diğer tarafa. Arka taraftaki tavuklarımızı da buraya alacağız mecburen. Hayırlısı bakalım ya. Bahsettiğim otlar bunlar. Burada 150 balya var. Burada 100 balya var. Yonca bunlar. Bakın burada yemyeşil mis gibi yoncalar. Ama balyası 150 lira. Bu gelen otları, bunları beğenmedim. Bunu başka bir yerden aldım. Bunları da sonradan başka bir yerden aldım. Buraya 300 balya sipariş verdik. Şunu bize gönderen arkadaşa. Fakat yonca çok şey, sapları kalın. Şuraya bakın. Sapları kalın. O yüzden bunları beğenmedik. Bunların gelip iade almasını söyledik. Başka bir yerden sipariş verdik. Onlar geldi. Onlar nispeten güzel. Yani çok çok iyi değil ama çok kötü de değil. Şimdi bir kuzularımıza bakalım. Evet. Koçlar nasılsınız bakalım? Hadi bakalım şunların yemlerini falan vereyim ben. Videoyu da artık uzatmayalım. Vakit ayırıp izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olarak bize destek olabilirsiniz. Sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.